Kemal Kılıçdaroğlu Zafer Partisi Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru doğru. <laughs> Efendim buraya lütfen buraya buraya lütfen. Efendim bu tarafa doğru. Efendim buraya. Efendim bu tarafa doğru. Efendim bu tarafa doğru. Hayır. Efendim bu tarafa doğru. Basın mensubu arkadaşlar girmeyin içeri içeri girmeyin tamam. Basın mensupları içeri girmiyor efendim. Efendim sayın genel başkan da arkadaşları lütfedip eee kabul ettiler. Kendileriyle eee gayet güzel, verimli bir toplantı eee gerçekleştirdik. Eee Türkiye'nin sorunlarını eee dünya sorunlarını bir anlamda masaya yatırdık. Değerlendirmelerde bulunduk. Eee aynı zamanda ben eee Sayın Genel Başkan'a eee Millet İttifakı'nın liderlerinin görüşlerini yaptığımız çalışmaları eee ortak mutabakat metni konusundaki düşüncelerimizi Anayasa değişikliği ile ilgili düşüncelerimizi bazı sorular da sordu Sayın Genel Başkan olabildiğince ayrıntılı şekilde Sayın Başkan'ı bilgilendirdim. Türkiye'nin demokrasiye ihtiyacı var, dayanışmaya ihtiyacı var, var olan sorunlarını aşmaya ihtiyacı var. E, bu çerçevede e, Sayın Genel Başkan arkadaşlarıyla e, görüşecek biz kendi düşüncelerimizi e, bütün ayrıntılarıyla Sayın Genel Başkan'a aktardık. Teşekkür ederim Sayın Genel evet, Başkan'a Sayın Genel evet, Başkan çok teşekkür efendim. ediyorum biz de e, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanına ve e, heyete teşekkür ediyoruz ziyaret için bazı sorularımız vardı onları sorduk e, ayrıntılı olarak e, cevaplar aldık ve e, aldığımız cevaplar çerçevesinde biz de yetkili kurullarımızda değerlendirmeler e, yapacağız. Tabi Ata İttifakı'nı oluşturan diğer siyasi partilerin genel başkanlarıyla ve Sayın Sinan Ogan'la da e, bu toplantıdan önce değerlendirme yapmıştık. Sonrasında tekrar e, yine değerlendirme yapacağız ve kısa zaman içerisinde e, Türk kamuoyuyla Görüşlerimizi paylaşacağız. Ben de tekrar Sayın Genel Başkan'ı ziyaret için teşekkür ediyorum. Mükemmel Sağ olun şey, şey, arkadaşlar.